Bugün arkadaşlar çok farklı bir şey yapacağız. Yayıncı trolleme serisine başladım. Buradan hemen craftrise yayınlarına bakmak istiyorum. Burada hemen bir tane yayın çıktı, bakalım hemen. Arkadaşlar şu an oyuncular bittiği zaman ghostlamaya çalışacağım.
Şeyler yazma ama. Chat yapabiliriz ama bu yayında yapmayalım çünkü ben birazdan yayını kapayacağım. Saat 8 olmuş.
Evet. Abi 1-2 el daha oynarız.
2 saattir yayındayım herhalde.
1-2 el daha oynarız.
Chat yapabiliriz ama bu yayında yapmayalım çünkü ben birazdan yayını kapayacağım. Saat 8.
Evet. Abi 1-2 el daha oynarız.
2 saattir yayındayım herhalde.
Arkadaşlar bu arada Orhan'ın haberi var. Ben söyledim ama yayıncının haberi yok. O yüzden birazcık triplere giriyor.
Şimdi oyuna giriyorum bedwars bak. Harita seçici, tamam mı? Bekleyeceğim bu sefer. Küçük vadi.
1.
3, 2, 1 girdim. Küçük vadi abi.
Tamam, kurbanlarımızı bulduk abi. Bir dakika, onlar ne renk? Turuncu galiba. Turuncuya nereden gidebilirim? Arkadaşlar küçük bir sürpriz yapmam lazım.
Sürpriz yaparım.
Turuncuyu gördüm ben. Hile demeye başladılar sonunda, tamam. <laughs>
Lan! Oğlum ya ışınlandı biri. Bak bak. Ya YouTuber var bu arada Orhan.
Nasıl bir ışınlandı?
YouTuber var, YouTuber var.
Dur lan dur. Ortaya kaç, ortaya kaç. Heh, şuraya bir daha bir gidelim, tamam mı? Kaç abi, kaç kaç, topuk topuk. Şuraya kaç abi direkt.
Pearl atıyor bak, geldi buraya.
Pearl atmadı, ışınlandı.
Oğlum YouTuber bu arada, baksana ne yapıyor? Yo, hile de olabilir ya. Ne yapıyor oğlum bu?
Nerede?
Bak burada burada.
A.
Oo, yerin içine girdi. Oha.
Şu an yayında tepkilerini gerçekten çok merak ediyorum.
<laughs> Abi hileyle karışık.
Oha.
Hile, hile. Tamam, tek yakaladım ben şu Ayberk'e. Tek yakaladım ben seni. Bir saniye. Birazcık kaçacağız arkadaşlar. Birazcık kaçacağız. Evet.
Oğlum eleman meleman deme de şimdi harbi yetkili yetkilidir. Ya ne yapıyorsun sen? Yok yok oğlum, bu hile mile değil ya. Bu YouTuber.
Hayır, aşağı düştüm. Abi nereden biliyorsun?
Çünkü
Adam uçuyor, kaçıyor.
Şimdi arkadaşlar bak. İtemleri buraya koyuyorum. Sınırsız can yapacağım şimdi.
ban yedi la herhalde, adam yok.
Şu an arkadaşlar bomba gibiyim. Kısırlar ne yapıyor orada? Kankam arkandayım, beni fark etsene sen be. Seni kırdım ben direkt. Bunları eleyelim, sonra Orhanlara falan bulaşacağım ben o yüzden. O yüzden yani. Sen bir öl bakayım. Direkt elen. Canım gitmeyecek benim şimdi. Bakalım ne tepki verecekler. Beyzlerine sürpriz yapacağım. Aha yakaladım. Geç buraya, geç buraya. Gel buraya gel. Ölmem ki ben, ölmem ki ben, ölmem ki ben.
Lan oğlum ya bak başka bir isimle girdi oğlum ya. Bak başka oğlum laf falan koyuyor.
Abi ne yapıyor?
Ya oğlum ya kim bu? <laughs> Ölüyorum.
Abi canı gitmiyor, canı gitmiyor, canı gitmiyor, canı gitmiyor.
Harbi canı gitmiyor ya. Bence Rauf abi ya.
Tamam, yaktık onu, yaktık abi, çok iyi. Artık kılıca geçiyorum abi. Çektim kılıcı. Ortam çok iyi şu an. Herkes buraya geldi lan. Bir saniye. En azından birini aradan çıkarsak. Şuraya bir ender pearl atayım da şu kendimi yaktım, çok kötü oldu bu. Mavi bir çık kanka da bir. Şu mavi, heh tamam.
Canı gitmiyor harbiden, aşağı at, aşağı aşağı aşağı.
At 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 gitti, düştü düştü düştü.
Aşağı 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 aşağı. Düşmüyor düşmüyor düşmüyor. Oğlum kim bu? Bak kılıcı falan da şey. La git artık, git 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 git, öl öl.
Sönmem lazım şu an benim. Geliyorum yanına. Hello. <laughs> Lan tek yedim. <laughs>
Abi savaş başladı, savaş başladı.
Sen niye çıktın oğlum? Ha.
<laughs> Abi şunu görüyor musun?
Neye? Oha! O tek yedi.
Abi Orhan şey yaptı. Arkadaşlar Orhan troll komutu kullandı şu an. Aa, drop yedim. Lan drop yedim.
Aa, elenmiş bile.
Ver ver ver.
Elenmiş elenmiş.
Elenmiş mi? Ah lan.
Ha.
Aha. Şimdi arkadaşlar yan takım hemen elemem gerekiyor. Direkt git bakayım aşağı. <laughs> Oho, burada saklanmış kardeşim benim. Bu arkadaşlar ismimizi aynı yapacağız. İsmini kopyalayalım. D-name. Tamam. Trollerden de Ender Pearl'ü aldım. Arkadaşlar ismimizi aynı yaptık.
Aa, ben de aynı takımda, ben de aynı takımda. Taba bas, taba bas. Biz aynı takımda oğlum, bu yetkili bu arada, bu YouTuber olamaz.
Lan nasıl?
Onlar mavi takım galiba. Onlar mavi takım, tamam. Ya hayır ya, maviyi niye kırdınız ya? Maviyi kırmayacaktınız. <laughs>
Abi bu kim abi? Biri var burada.
Ya oğlum bu kim harbiden?
Aa biri doğdu, biri doğdu, biri doğdu, biri doğdu.
Ya ne oluyor? Öleceğim, öleceğim, öleceğim. <laughs> Öleceğim. Öleceğim.
Abi ölme abi, Gapple Gapple.
Bir dakika, bekle bekle. Sakin <laughs> sakin. Dur geri kaçıyorum. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hah, tutundum tutundum, tamam tamam tamam. Bir şey yok bir şey yok bir şey yok.
Yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ama adam seni görür ki yetkiliyse.
Abi çete bak, abi çete bak.
Lan bana niye attın ateş topu? Ayberk neden ismimi çaldın?
Abi adam var arkanda. Oo!
YouTuber Ayberk yapsana adını diyor. Arkadaşlar bir saniye yapacağım. Elenmemeleri lazım şu an. Rankımızı yaptık arkadaşlar. Giriyorum oyuna. Hayırlı olsun. Tag diyeyim bakayım. Sana tag verdim.
Evet.
Sağdan soldan adamlar geliyor.
Oy, oha oha oha.
Hayır, hayır.
20 tane şeyim var, pearl'üm var. Ölme, ölme, ölme.
Aşağı düştüm ya.
Oğlum 20 tane zümrütüm vardı. Kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Heo tak <laughs> sal.
Abi. Abi bak sende de var, sende de var tak.
Sana tak. Oha!
Sende de var.
Oo! Ben bunun videosu çekmez miyim peki?
Çete bir şey yazsana. Çete bir şey yazsana.
Sağ. Ya. Dur sağ. Yapma be. Ben bunun videosu.
Abi abi.
Dur dur.
Ama tablo gözüküyorsun.
Evet, ben bunun videosunu çekmez miyim peki?
Hücum modunun olması baya kötü oldu arkadaşlar ya. Biliyorsunuz ki hücum moduna baya bir gelişebiliyoruz. Ben de sizden biriyim. Lütfen bana vurmayın. Şunları bak. Ayberk öldürmeyin. Ayberk öldürme. Ayberk öldürme. Beni kesemezsin kanka. Beni kesemezsin. Uğraşma boşuna. Ölmem ben. Sal beni. Beni salman gerekiyor senin. Oho, herkes bana dalıyor şu an. Sen bir aşağı git, tamam mı? Bu aşağı gitti. Sıra sende kanka şimdi. Sen de git aşağı. Ayberk ölme. Onun ölmemesi lazım. Ya ama kırıldım çok.
Bana P4 verdi herhalde.
Çok iyi abi.
Pardon. <laughs> Ben P4'üm herhalde. Ölmüyorum.
Ayberk Ayberk'i öldürdü. <laughs> Abi bana da tag versene. <laughs> Parayla arkadaşlar, bak bu sponsorlu videoydu bu. Ben gerçek Ayberk'im. <laughs> İki tane. Hangisi gerçek? Ben gerçeğim.
Ayberk'le foto çekinebiliyorum.
Abi arkanda, arkana bak abi, arkana bak. Aha aha.
<laughs>
<laughs>
Dur dur. Çekinmem lazım foto. Benim de resim çekinmem lazım. <laughs>
Lan! Kırmızı. Bak var ya. Sen donsuz bir çocuksun. Tamam, bunun façasını aldım ben. Bak görünmez gelmişsiniz kanka, bak bu ayıp sizin yaptığınız. Biz kırıldık mı? Biz kırılmayalım lütfen. Biz kırıldık galiba.
Ha, takım mı var? Aa, thumbnail'a koymaz mıyım ben bunu?
Evet evet.
<laughs> Ya ben gidiyorum kardeş.
Gel bakalım buraya.
Tamam sen git aşağı. Arkadaşlar bayağı zor keseceğiz bunları biz. Bari bir kılıç alaydım. Kılıç da almadık ki. Buradan bir kazma, görünmezlik bir şeyler aldım ben. Bir dakika ölmeyeceğim zaten. Açılsın yatak maksat. Tam gitmiş zaten, iptaller. Tamam bu da gitti. Turkuaz senle git. Ya Ayberk'le beni baş başa bırakmanızı istedim. İzin vermediniz. Bana vurmazsın değil mi oradan? Bana vurma bak. Bana vurma! Yapma! Arkadaşlar bir saniye. Sen bir öl bakalım. Bana vurmasın, bana vurma. Ayberk bana vurma. Biz seninle kankiyiz bak.
Aa, o beni nasıl buldu lan?
Düşmedi abi, oyundaki düşme. Helal. İstemeden vurdu abi.
Beni şimdi takım olduğumuz için banlaması yok mu? <laughs> Yetkinle çok komik olmaz mı? <laughs> Çok deli komik olur. Lan kıramıyorum yatağı. Yatağı kıramıyorum.
Kır onu, kırdım onu. Yapıl ya. İşte takım çalışması ya bu. Tamam baş başa kaldık artık ya. Aşkım benim.
Ben gidip aşağı mı atlasam ne yapıyoruz? Bence kimliğini açıkla, ben de aşağı atlayayım be.
Sen bensin. Çok yakışıklısın. <laughs>
Bence artık kimliğini açıklasın ya. Sen bensin. Sen de ben. Kimsin? Çok merak ediyorum. <laughs> Teşekkürler. Ama senin skinin gözükmüyor.
O zaman sana şöyle bir dans yapalım. <laughs> Şimdi arkadaşlar oyunu salsak mı ne yapsak acaba bilmiyorum. Oyunu salıyorum ben ya. Oyunu salıyorum, hadi kalp. Lobby.
Oyunu salıyorum. Ama hayır, dur dur dur. Ben salarım. Sen kimsin?
Abi abi.
Sen kimsin?